Harran Belediyesi kırsal mahallelerde başlattığı yol çalışmalarına devam ediyor. Belediye ekipleri Harran Meydan Kapı yolunda çalışmaları başlattı.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, yıllardır kangren haline gelen, artık kullanılamayacak kadar bozulan Harran Meydan Kapı yolunda genişletme ve asfaltlama çalışmalarına başlattı. Çalışmaları yerinde inceleyen Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada, Harran'ın tarihi gün yüzüne çıkarak Harran'ın yollarının kesiştiği, gönüllerin birleştiği kent haline getireceğiz dedi.
Yol dar olan yerleri söksünler ki Bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz günden beri Harran ilçemizde adeta bir hizmet seferberliği başladık. Harran ilçemizi yeniden yazıyoruz. Şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla Harran ilçemizde vatandaşlarımızla beraber el ele vererek Harran'ımızı kalkındırıyoruz. Bugün de ulaşımda yeni bir adım attık. Harran ilçemize altmış mahallemizi bağlayan Harran Meydan Kapı yolunu söküp yeniden Harran ilçemize yapıyoruz. Harran'ımızda eğitimde, kültürde, sağlıkta gece gündüz demeden bütün imkanlarımızı personellerimizle beraber vatandaşlarımızın emrine seferber etmişiz. İnşallah beş yılın sonunda Harran ilçemiz köklü bir şekilde değişimin hakim olduğu bir ilçe olacaktır. Turizmde Harran ilçemizde sur içerisinde bulunan kümbet evlerle ilgili kentsel tasarım projemizi meclisten geçirdik. Harran'ımızın tarihini yeniden gün yüzüne çıkarıyoruz. Harran'ımızı eskiden olduğu gibi adıyla yolların kesiştiği, bütün gönüllerin birleştiği kent haline getireceğiz.